Arkadaşlar bugün babamla FIFA oynuyoruz. Babamla FIFA'da maç yapacağız. Bakalım kim yenecek. Tahminler sizce kaç kaç? <laughs> Ben tahminleri de ekleyeyim dedim. Bağla kolu, kolu bağla.
Bu kon, ko, ko, kullan, kullanı, tek, hız. E A Sports F C yirmi beş. Konuk bir için yeni bildirim.
Hangi takımsın?
DualSense kablosuz kontrol
Sen?
Bu ne? Mevcut santralda seç ne oluyor?
cihazı varlığı, pil düşük.
Ya bas ona işte.
Konuk bir için yeni bildirim.
Tamam bas, hazır.
Mikrofon ses size alındı.
Hadi.
Tamam geçiyor.
Hangi takımsın?
Ülke alalım.
Tamam, ülke alalım.
Fransa'yı.
İstersen şöyle bir şey yapalım, bir değişiklik olsun.
Ne?
Arkamızı dönelim ikimiz de. Ee, görmeden rastgele takım.
Gözümüz kapalı tamam. İlk sen seç, tamam mı?
Tamam, ilk ben yapıyorum.
Bak ama gözüm.
Şimdi e, ben kamera karşısına <coughs> nasıl?
Türkiye'den başla ama. Türkiye'den başla ama.
Ne alakası var? Uluslararası erkeklerde yapacağız ya.
He orada tamam.
Şimdi bak, e, sen ekran karşısına geçip yapacaksın. Ben ekran karşısına geçmediğim için ben buradan gözümü kapatıp sen buradaki şahit olacaksın. Tamam mı? Bak başlatıyorum. Tamam mı?
Tamam on söz ver bakmayacağım.
Söz. Ben dönüyorum zaten.
Tamam.
Oluyor değil mi şu anda?
Evet.
üç, iki, bir. Ben İsveç oldum. Sen şimdi ekran karşısına geç. İnsanlar bana doğru dön önüne. Heh. Git biraz daha, git biraz daha. Tamam, şimdi başla seçme. Çek Cumhuriyet. Yani ben daha güçlü bir takımla mücadele edeceğim. Yerine otur, tamam sen.
Kaç maç yapacağız?
Bir maç ben. Ama maçın dakikasını biraz kısaltalım.
Tamam. Heh oynar.
Oyun ayarlarına gir.
Tamam. Heh maç. altı dakika.
Ve beş dakika yeter. beş dakika yapalım.
Tamam.
Tamam. Bakayım saat kaç? Tamam, beş dakika yeterli. Ben de Gyökeres'le Andrei Sak var.
Ama benim de. Benim takım berbat.
O da senin şanssızlığın. <coughs> Yapacak bir şey yok.
Ya.
Her şey bizde şeffaf.
Şans işte.
Benim takım da üçlü defans oynuyor.
Abi defa.
Ben bu bunun taktiğini değiştirmem gerekiyor.
Benimki de üç defans oynuyor. Daha iyi.
Nasıl, nasıl değiştiriyoruz bunu?
Ya boş ver, değiştirme.
İyi hadi tamam, ben direkt aynı kadroyla çıkıyorum o zaman hadi.
<laughs> Benim kadro berbat. Ben çıksam ne olur, çıkmasam ne olur?
We're here to enjoy a matchup that
Berbat mı?
Bakalım kim kazanacak?
football fans are sure to relish.
Ben.
Which side will step up and deliver?
Gyökeres'le Andres Isak var bende.
Hello and thanks for joining us live
Bak kollara bakmayı unuttuk.
Hmm, pardon.
Şunu karış. He tam doğruymuş. V bir sprint yapmıyorum. Ben V iki yapıyorum.
Tamam.
Artık.
Ben geleyim.
Tamam sen gel.
Yanlış ayarlıyorum değil mi?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım, iyi olan kazansın.
Yüzde yüz sen yeneceksin.
here on E A T V.
Benim takım yok zaten.
I'm Guy Mowbray and I'll be joined for commentary by Sue Smith for England Forward.
Andres Isak. Arsenal'in forvetiyle Liverpool'un forveti ben de biliyorsun.
And hopefully we've got some goals and drama on the
Ha doğru.
Biraz şanssız gündesin ama yapacak bir şey yok.
way. Your thoughts on this game then, Sue?
Ya baba alakası yok.
Thanks, Guy. Well, I'm really looking forward to this one today.
Ben şu Şöyle.
It'll be interesting to see how both teams line up. But what an atmosphere we have here.
Böyle atayım. Attım.
I absolutely can't wait.
Kova. Kova kaleci. Attı. Şöyle bir yaptı.
Here's how the home side lines up.
Yeah, it's a five two three out of possession, but as soon as they win the ball back, the shape
Çok güzel. Şöyle bir orta yaptı.
Oo.
could be more of a...
Genuine chance. It's one nil.
Gol!
The first blow struck very early.
Şansıma Çekya çıktı.
Vay.
Ama
So it's
Tane gol
gol
one nil as the ball gets rolling again.
Şey, Çekya'ya bile attığıma inanamıyorum. Ya istediğim adama geç be.
Isak. Chance for the equaliser.
İshak gol ya.
And it's there. The lead didn't last long. They're back level already.
Geç.
Andres Sak'la karşılık verdi bana.
So it's one each as the game restarts. Now this might be promising. Played into the penalty area.
Abi kafa.
Benim Gyökeres ya da Andres Sak olsaydı gol olurdu.
Away it goes.
Ya onlar çok mu uzun?
Beşiktaşlı Václav Cerny var sende.
Ya olsun.
Isak.
İshak, hadi İshak.
And the work pays
Defans
Gyökeres.
off as they get the ball back.
olsun.
Soucek. Now this has to be.
Yok.
And it's there.
Yok artık daha neler. İki bir öne geçtim.
And he's put that one away very nicely indeed.
Deniyorum işte bir şeyler. Plase atacaktım.
Benim taktik kötü herhalde.
Sema.
Benimki de berbat. Ama atıyor.
And it's in!
<laughs>
End-to-end stuff here. The lead lasted mere minutes.
Andres Sak mı? Doğru, Sema.
And we're all level again.
Ne?
İlk defa duydum ismini futbolcunun, Sema. Sema kız ismi ya Türkiye'de.
Vladimir Coufal.
Ha, aynen. Ama bunlar Türk olmadığı için.
And the forward progress continues with a good ball. What a chance here!
O son adamı golü kaçırdın ya galiba.
Given the position he found himself in, he really should be testing the keeper.
Ya nasıl? Niye kaçırdıksam onu da işte. O da şans sendeki.
Fantastic opportunity squandered. Dejan Kulusevski.
Ya keşke bana çıksaydı İsveç.
Oo. Kulusevski de var yine.
An attack of genuine promise now. The shot
Andres
Defans var.
thwarted.
Sonunda da defans bir şeyler yapabildiniz. Abi adamların defansa bak.
And unable to retain possession.
Hı.
Oh, good defending, just when it was looking threatening. It looks the right ball.
Abi o nasıl bir pas?
Oh, they were getting interested there, but not anymore.
Tiki taka yapıyor bizimkiler. Hop.
Gyökeres.
Aa, Gyökeres.
Could be dangerous.
Lan tut.
Great chance here. And ready for it coming his way.
Ah, sende hangi oyuncuların forveti vardı?
Arsenal ile Liverpool. Andres A, Liverpool.
Over it comes.
Gyökeres Arsenal.
It's gone wide. Might have been a slight miscue there.
Çok etkili geliyorsun sen de.
<laughs> Benim ama gol olmuyor işte. Acaba neden? Sorun.
Isak.
Ya.
Isak. And that's
Kalecim berbat.
Ve ilk defa öne geçtim.
a superb performance.
Bak kalecim berbat.
They can't contain him.
Yani.
İshak iki tane gol attı.
Ha.
Showing good width with this attack.
İçeri. Dön.
He takes it on.
Abi ye şunu ya ye.
And a great stop to turn the ball away.
Lan ne yapak yemeğin içinde?
Gyökeres.
Kaymak serbest mi?
Oh, a great chance. And there's the hat-trick.
Çünkü yoksa benim kaleci her şeyi var.
He'll be taking the match ball home.
Hat-trick. Andre Isak. Fark açılmaya başladı.
Yani mantıklı biraz.
Good vision. Round nicely and in. And a really good bit of goalkeeping to keep that out.
Oha! Onu da kaçırmazsın be.
Gyökeres.
Gyökeres.
This has to be.
Aa, yanlış tuşa bastım. Aşırtma yapacağıma overshoot yaptım.
Oha fauldü.
The counter looks on here.
Bak bu Cani Beşiktaş forma.
Options available.
Hı. Berbatmış. Haberin olsun Beşiktaş.
Still going here to reduce the deficit.
Oo, kaleci tuttu.
Excellent work in goal there.
Pres attım gene.
Well saved.
Üzerine attım.
Gyökeres. Isak. Picked out nicely. The approach play looked encouraging, but good defending to snuff out any threat.
Abi onu da tut be. Anahtar. Oho!
And a good tackle results in a throw-in.
Faul yok mu? Kaç? Hı. Atalım. Onu da attım.
Played through nicely. What a chance! Oh, a really good save that was.
Oo!
And there could be
Hiçbir şey yok.
Adamını sakatladın ya.
repercussions after a challenge like that.
Hiçbir şey yok ki.
Nasıl yok ya? Hiçbir şey yok diyorsun ya.
Kırmızı kart verdi.
Aa, kırmızı yedin, on kişisin artık. İşin bitti.
Tamam sevmiyordum. En kötü oyuncum zaten. Hop. Tamam.
And the keeper makes the save. And really, we shouldn't have expected anything else.
Ben de değil mi? Tamam. Adam gelsin. Adam gelsin. Adam gel. Heh. Gi gi.
And it's a short one. Soucek. It's there!
Puh.
Hope restored!
Vay, farkı on kişide bire indirdi.
They're back in this game!
Ya bir de sen. Yes.
Hadi be.
İyi ki bitirdi.
And on that whistle.
Yes bari biz başlayalım en azından.
So the ball moving for the second period. Hopefully we're in store for much of the same.
Abi. Ya istediğim adam.
Promising looking attack this. A terrific tackle.
Kulusevski.
The chance has gone.
O da mı var?
They could get caught out on the break here.
Hı-hı. Dejan Kulusevski.
Round nicely and in.
O hangi takımda?
My word, that was
Aa!
Ama bak arkadaşlar siz
close.
Bu nasıl bir vuruş ya?
de görüyorsunuz saçmalığı.
Defence to attack
Yani.
O nasıl bir vuruş ya?
so quickly, just couldn't quite finish it off.
Gol olmuyor.
Ken Sema. Bit sloppy in possession.
Hı.
Geçer böyle.
Lucas Provo.
Koş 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 koş.
There's good width to this attack now.
Yapasana. Aa.
Weighted beautifully.
Yok artık ya.
And they refuse to be beaten.
on kişilik adam iki tane gol attı bana ya.
Down to ten, but right back in this game.
Güçsüz çekiyor mesela.
And just look at the celebrations.
Çok güçlüymüş.
Şimdi hemen atacağım onu. Görsen.
Ah evet.
Oh, that's how to win the ball. They're being afforded too much space here.
Taktiği hiç sevmedim ya şu defans.
A chance now for a quick transition.
Kaleci var.
That's a really confident claim by the keeper.
Kaleci yeni düştü ya.
Bende de üçlü defans.
En son
Benim çok iyi bence üçlü defans. Oha faul.
Ne faul ya.
Ne faul diğer You can.
Sen de faul görmüşsün, faul görmüşsün.
Ben daha demin ayağını kırdığım için diyorum. Ya istediğim adama geçti. Heh. Sonunda geçti de geç zamanda geçti.
The lead now.
He onu da ye kaleci.
Well, not the easiest
Aa, kaleci nasıl
Bari
of saves, but you'd
kurtardı?
onu da ye.
expect him to probably stop that.
Allah Allah.
Maybe an opportunity to get their noses in front with this corner.
Yok artık ya.
A tame headed effort and too close to the keeper to pose any real challenge. They're not getting close enough here. Well, it looked promising, but only up to a point. Could be a chance to break here. Elanga.
Aa.
Yok artık ya.
Daha üzerine vurunca da yok artık demene gerek var mıydı?
And many threat coming his way.
Net bir pozisyon oldu.
Değil ama üzerine vurdun. Sen kaçırdın.
Isak.
Kalecide suç yok.
Isak!
Ya İshak at şu golü ya.
Great good goalkeeping, that's what he's there for.
Üç tane golüm var. Bunu nasıl kaçırıyorsun ya?
Kaçıyorsun artık da. Daha kaçıyorsun.
Corner kick played in. Danger averted for now.
Aa, adam niye uçuyor senin?
So far. Great chance here. And it promised so much, but has delivered little.
Bak o kadar geç yapıyorsun. <laughs> Çek olduğu için çok geç yapıyor pası. Çok kötü. Anladın?
Ha?
Gyökeres.
Anladınız siz.
Hadi be Gyökeres.
Oh, they looked in there.
Ya hadi bakayım.
That's nicely cut out. Lovely incisive block.
Ya.
İşte bu kadar be. İshak ya.
Ya öf ya.
Dördüncü golü ya.
Advantage.
Gol kralı adam.
So at five four, remarkable scoreline. The game gets going again. A lot of room for them here.
Abi defansa gel adam.
The defence does its work.
Ya arkadaş pasa bak ya.
O abi benim pasa bak bir tek. Çok şık atıyor ama geçmiyor tabii ki.
Counter-attack coming, away they go.
Çek olduğumuz için geçmiyor.
And this could be.
Aa!
Atma şunu da be. İşte bu. Zaten defans yok ki.
Isak.
İşte bu be İshak ya.
Zaten defans yok.
Game.
İshak ya.
They only just started after the last one.
Adam beş tane gol attı be. Hı.
Defans yok baba, boş ver. Biz maçtan çıkalım. Defans yok ya.
Just easing the pressure now.
Defans yok.
Hadi ya bu kaçıncı direkt ya.
Defans yok.
The move breaks down. That's a real shame.
Oha faul ya. Ya yuh ya. Ya defans yok.
Isak. He's in here.
İndir be.
Another goal.
Ya.
A real rubber stamp of approval on everything that they've shown us today.
Oynayamıyor adamlar, oynayamıyor.
Really good pass.
Bir tane atsak çok toparlanacağız sanki.
That has stopped any potential danger.
Onu da atamayız. Allah.
They could get caught out on the break here. They have to get back at pace.
Oo, dehşet bir gol.
Ya baba.
Dehşet attı ona değil mi?
Yeter lan.
So they get us through the
Harika tam istediğim golü
Yeter.
course of the game.
attı adam ya.
It does feel like the full-time whistle comes soon enough.
Kulusevski galiba.
Benim vay, benim takımı
And he'll take this on.
düşün.
Oo, kaleci top tuttu.
And the keeper makes the save.
Yani daha çok daha iyisini görmüştük yani.
He really shouldn't have expected anything else. Delivered into the box.
He kayarsın öyle.
It's
Şey
Bir de penaltı olsa.
opened up for him.
tam olacak.
Real opportunity. One marvellous tackle.
Ya yeter.
And there's no sign of them stopping there.
Dokuz mu oldu? Yok artık.
Bana niye çekya çıktı ya?
<laughs>
Şansıma tüküreyim.
Good run now. Can he pick out the right option?
Ne kadar ayıp.
And he'll have a go here. What a terrific effort. That would have been special.
Well, he watches the ball all the way, connects with it perfectly, but just can't find the accuracy.
Baba. Kayacağım.
Great effort, though.
Beş kırmızı yerim inşallah. <laughs> Sonra maç biter.
Anthony Elanga.
Zaten bitti de. Ya ne var ya?
Aa bir de frikik golü atarmışım
That's one taken for the
Sen
sanki.
team. The attack stopped, but maybe at a cost.
atarsın değil mi? Adam dikeceğim ki. Ee,
And it's cleared away from goal.
defans kurtardı. Fol yaptım.
Free kick given here.
Oo, bu sefer kesin gol.
A real chance to threaten the goal.
Kesin ya. Su çek dedi.
It's away, but it's not finished yet.
Hmm. Hı.
So that will do it for today, and it's the visiting.
<laughs> Tebrikler yani baba.
Teşekkür ederim oğlum. Güzel maçtı. Ben seni tebrik ederim.